Sinan abi, haber var mı?
Haberler iyi değil Yaman. Ayşe iyi değil oğlum.
Abi Allah ona da karnındaki bebeğe de şifa versin. Ne diyeyim?
Bebek. Bebek yok oğlum. Hamileliği sonlandırdılar.
Abi ne diyorsun ya? Yani Allah sabrı versin demekten başka bir şey gelmiyor abi elden. Abi sen de kendini bırakma olur mu? Ferit'in yanında ol. Yani ben şimdi gitsem konuşsam beni adam yerine koyup konuşmaz bu saatten sonra. Sen Ferit'in yanında ol abi, olur mu? Ha? Hadi abi.
Hande, kızım ben eve geldim. Hadi sen de gel, bak saat kaç oldu.
Anne ben çok uzaktayım. Tatile çıktım, gelmeyeceğim.
Ne? Kızım sen ne diyorsun? Sen beni deli mi edeceksin yavrum? Tatilin sırası mı şimdi? Sen gene bir işler mi çeviriyorsun Hande?
Bak böyle konuşacaksan hemen kapatıyorum telefonu. Ya bir kere de moral ver ya. Bir kere moral ver kızına. Sen ne biçim annesin ya?
Ben, ben nasıl bir anneyim öyle mi? Ben küçükken sen her ağladığında seninle birlikte ağlayan bir anneyim. Annem derdi ki küçükken çocuğa üzülme. Derdi küçük olur. Büyüyünce derdi büyür. Asıl sen o zaman ağlayacaksın derdi. Çok haklıymış Hande. Çok haklıymış kızım.
Doğurmasaydın anne o zaman. Doğurmasaydın beni. Allah Allah ya. Arama beni bir süre. Kafamı dinleyeceğim.
Ferit.
Ayşe, uyandın. İyi misin? Nasıl hissediyorsun kendini?
İyiyim. İyi hissediyorum.
Çok şükür.
Hazırladın mı bebeğimizin odasını?
Hazırladım.
Ferit.
Söyle bir tane. Söyle ama çok yorma kendini, olur mu?
Bebeğim beni iyileştirdi biliyor musun? Ona tutundum. Bırakmadı beni. Şükürler olsun. Ben de onu bırakmadım. Burada o. Burada büyüyecek. Güvende büyüyecek. Sonra doğacak. Çok seveceğiz biz onu. Değil mi Ferit?
Evet sevgilim. Doğacak. Büyüyecek. Büyüteceğiz onu. Çok seveceğiz. Sadece onu da değil yani. Sadece bir tane değil.
Nasıl? Kaç tane?
Beş.
<laughs> Delirdin herhalde.
Delirdim.
Çok mutluyum. Çok huzurluyum biliyor musun? Harika bir babamız var bizim. Bir an önce buradan çıkıp <laughs> evimize gitmek istiyorum. Çok sabırsızlanıyorum.
Gideceğiz. Gideceğiz sevgilim. Ama şimdi senin dinlenmen lazım. Bak doktor sıkı sıkı tembih etti. Yorulmak, heyecanlanmak yok dedi. Ben de buradayım. Hiçbir yere gitmiyorum, yanındayım. Sen şimdi dinlenmene bak. Tamam mı? Ondan sonra gideceğiz evimize.
Beni bırakma. Hep yanımda ol. Tamam mı?
Tamam. Sen git desen de gidemem ki zaten senden.
Alo. Müge, hastanede misin kızım? Nasıl, Ayşe'nin durumu iyi mi? Aa! Ne diyorsun kızım? Niye beni aramadın? Ben sanki dün gece uyudum mu? Oh! Kezban, Kerim arabayı hazırlasın. Hastaneye gideceğiz.
Peki hanımım, hemen söylüyorum.
Azade, merhaba.
Hayrola Zümrüt?
Azade, sen benim dostumsun. Her zor günümde yanımda oldun, sağ ol. Ama ben çok düşündüm. Kızım için bile olsa ben bu parayı kabul edemeyeceğim. Boynumu daha fazla eğemeyeceğim Azade. Ne olur affet.
Çok üzgünüm Zümrüt. Şu anda konuşamayacağım.
Azade, gel şöyle otur. Sen iyi misin? Ne oldu, hayırdır?
Ciğerim yanıyor Zümrüt. Ciğerim yanıyor. Dört gözle beklediğim torunumu kaybettim.
Ne? Ne diyorsun sen? Ben çok üzüldüm. Ayşe iyi mi peki?
Şimdi gitmem lazım, kusura bakma.
Hande. Hande sakın. Sakın Ayşe'ye bunu da yapmış olma kızım. Sakın.
Kalp Yarası A T V'de.